İhtiyar Adam. İyi huylu, geçimli, sevecen bir adamın sürekli birbirleriyle didişen dört oğlu vardı. Adam, oğullarının iyi huylu ve geçimli olmalarını çok istiyordu. Günün birinde aklına bir fikir geldi. Oğullarından bir demet çubuk toplayıp getirmelerini istedi. Sonra her birine getirdikleri demeti dizleriyle kırmalarını söyledi. Hepsi denedi ama hiçbiri bunu beceremedi. Adam demeti çözdü ve çubukları teker teker çocuklarının ellerine vermeye başladı. Çocuklar bütün çubukları bir bir kırıp attılar. Bunun üzerine, "Evlatlarım," dedi adam, "birlik olursanız zorlukların üstesinden gelirsiniz. Ayrılırsanız zorluklar sizi ezer geçer. Birlik kuvvettir."